Optik medya sürücüler. Artık sabit disk sürücümüzü yerleştirdiğimize göre bir sonraki adımımız bir optik medya sürücüsünü yerleştirmek olacak. Optik medya sürücüsü, C D ve D V D sürücüsü için kullanılan genel bir isimdir. Şimdi bir optik medya sürücüsünün nasıl çalıştığına bakalım. Optik sürücüler, optik bir diskin yüzeyinde aynen bir C D veya bir D V D medyasında olduğu gibi çift sayılı veri depolar. Bir C D veya D V D medyasının alt tarafında beyazı yansıtan ve yansıtmayan bölgeler bulunur. Yansıyanları ve yansımayanları kullanarak çift sayılı sıfırları ve birleri şifrelenir. Bu bilgileri diskten okuyabilmek için optik sürücünün içinde diskin altına lazer ışını yollayan bir kafa bulunur. Diskteki bazı bölgeler sıfırı yansıtmaz, bazı bölgelerde biri yansıtır. Yansımalar ekranda izlediğiniz şekilde geri gelir. Bir seri noktalar ve boşluklar şeklinde yansır. Optik sürücünün içindeki kafa bu yansımaları okur ve içindeki çift olan verileri yeniden düzenler. Şimdi sisteminiz için bir optik sürücü seçerken aklınızda bulundurmanız gereken ölçütlere bir göz atalım. Doğal olarak yapmanız gereken ilk önce C D veya D V D sürücü seçimine karar vermektir. C D'ler yalnızca altı yüz seksen megabayt civarında veri depolayabilirler. Diğer yandan bir D V D sürücüsü C D'ye göre daha fazla veriyi, örneğin yaklaşık dört nokta yedi gigabayt büyüklüğündeki veriyi depolayabilirler. Eğer C D'de karar kılarsanız kullanmak istediğiniz C D sürücüsü tipine karar vermelisiniz. Bu seçeneklerden C D ROM en eski tipteki optik medya sürücüsüdür. Buradaki ROM ifadesi sadece hafıza okuyucusu anlamına gelir. Bir C D sürücüsü diskleri sadece okur, üstlerine yazamaz. Eğer bir C D yazıcı istiyorsanız sadece bir kez yazılabilen veya birçok kez silinip yazılabilen seçeneklerden kendinize uygun olanı seçebilirsiniz. C D yazıcıların ilk modellerinden olan C D R optik diske bir kez kayıt yapabilmenizi sağlar. Bu konudaki sınırlamayı ortadan kaldırmak için geliştirilen C D R W sürücüsü, C D'leri okuyabildiği ve yazabildiği gibi C D R W uyumlu optik disklere de defalarca kayıt yapabilmenizi sağlar. Günümüzde geliştirilen C D yazıcıların çoğu hem C D R, hem C D R hem de C D R W işlevi görmektedir. D V D sürücüler konusunda da C D sürücülerde olduğu gibi çeşitli seçenekleriniz bulunuyor. Bu seçeneklerden ilki olan D V D-ROM sürücüsü sadece disk üzerindeki verileri okuyabilir. Eğer D V D kaydetmek istiyorsanız aynen C D seçeneğinde olduğu gibi D V D R veya D V D R W uyumlu bir ürün alabilirsiniz. D V D R ile optik disk üzerine bir kez kayıt yapabiliyorken, D V D R W uyumlu bir optik disk ve bu medyayı destekleyen bir D V D yazıcıyla aynı medya üzerine birçok kez kayıt yapabilirsiniz. Günümüzde sunulan D V D yazıcıların hemen hepsi her iki seçeneği de desteklemektedir.
Şimdi P C'mize bir D V D sürücüsünü yerleştirme adımlarını inceleyelim. Örneğimizde I D E üzerinden bağlantı kuran bir sürücüyü seçtik. Bu nedenle I D E bağlantısı gereklerinden biri olan Master-Slave ilişkisini ayarlamamız gerekiyor. Master sürücüyü ikincil I D E kanalı kullanacak şekilde yapılandıracağız. Bunun için buradaki jumperları değiştirmeliyiz. Bu jumper seti slave, bu jumper seti ise master'dır. Çoğu sürücü varsayılan olarak master sürücü ayarıyla birlikte gelmektedir. Bilmeniz gereken bir diğer konektör ise anakartla bağlantıyı sağlayan buradaki konektördür. Buradaki analog ses konektörü de sürücü ile anakart arasındaki gerekli ses bağlantılarını yapabilmemizi sağlıyor. Bu bağlantı ses C D'lerini dinlemeniz sırasında C P U gücünün kullanılmamasını sağlar. Şimdi bu sürücüyü sisteme bağlayalım. Bunun için kasanın kapağını açarak başlıyoruz. Gördüğünüz gibi burada dört farklı sürgü kapağı var. Buradaki yuvaların her biri beş nokta yirmi beş inçlik bir sürücüyü ekleyebilmemizi sağlıyor. Seçtiğiniz kasaya bağlı olarak plastik kapağın arkasında metal bir plaka kapağı daha olabilir. Bu plakayı çıkarmak için bir tornavida yardımıyla gevşetebilirsiniz. Şimdi plastik kapağı çıkaralım. Artık sürücüyü yerleştirmeye hazırız. Floppy disk sürücülerde yaptığımız gibi bir parmağımı kasanın ön tarafına yerleştirerek sürücüyü doğru konuma yerleştirdiğimden emin olmaya çalışıyorum. Şimdi de sürücünün duruşunu sağlamlaştırmak için birlikte gelen vidaları buradaki yuvalara yerleştiriyorum. Tornavida yardımıyla vidaları sıkıştırdıktan sonra kablo bağlantılarına geçebilirim. I D E'yi, ses ve güç kablolarını uygun bir şekilde sırayla yerleştirelim. Hatırlarsanız bu sürücünün ikincil I D E kanalında master sürücü olacağına karar vermiştik. Bu konuda daha fazla bilgi için anakartınızın kılavuzuna da göz atabilirsiniz. Tam şuradaki konektör ikincil I D E kanalını işaret ediyor. I D E şerit kablosunu alıyorum ve ilk sıradakini takıyorum. I D E konektörleri artık anahtarlı olduğundan eskisi gibi yanlış takmamız mümkün değil. Şimdi kablonun diğer ucunu sürücüye takmamız gerek. Bunu yapmadan önce de analog ses kablosunun sürücü tarafını buradaki yuvaya takmam lazım. Bu işlemi önce yapmamızın nedeni şu. Önce I D E kablosunu takarsak burası kapanacağından sesle ilgili yuvaya ulaşmamız zorlaşacaktır. Ses kablosunu aldığınız C D sürücüsünün kutusunda bulabilirsiniz. Burada aklınıza kablonun doğru tarafının hangisi olduğuyla ilgili sorular gelebilir. Ancak sadece sağ ve sol olmak üzere iki kanal ses çıkışı olduğundan bu durumun bir önemi bulunmuyor. Şimdi I D E kablosunu konektöre takalım. I D E'de ister master ister slave olsun hangi kabloyu kullandığımız fark etmiyor. Sürücünün konumuna göre sondaki fişi kullanmak daha uygun görünüyor. Göreceğiniz gibi burada bir numaralı diş yönünü gösteren kırmızı bir tel var. Yani yanlış bağlantıları önlemek amacıyla anahtarlanmış. O yüzden bunu diğer tarafa döndürüp takıyorum.
Daha önce floppy sürücülerle ilgili söylediğimiz kural hard disk sürücüler için de geçerli. Kırmızı tel yani bir numaralı diş daima güç konektörüne en yakın olandır. Artık sürücümüz I D E kanalına bağlandı. İkincil kanalda master sürücü olarak ayarlandı. Şimdi güç bağlantısını yapalım. Daha sonra da son kablomuzun diğer ucunu bağlayacağız. Geniş bir Molex kablosu buluyorum. Bu kablo hard disk sürücüsüne güç bağlarken kullandığımız kablonun aynısıdır. Bu kabloda ters bağlantıları engellemek için anahtarlı olduğundan yanlış bağlama endişesi duymanıza gerek yok. Doğru tarafı bularak kabloyu konektöre takıyoruz. Artık sürücümüz hemen hemen çalışmaya hazır durumda. Şimdi analog ses kablosunun diğer ucunu anakartımıza takalım. Anakart üzerindeki ilgili yuvayı bulamadığınızda anakart kılavuzunuzdan yardım alabilirsiniz. Görebileceğiniz gibi burada biri siyah, diğeri beyaz olmak üzere iki farklı konektör var. Farklı ses sistemi kullanan sürücüler olması nedeniyle hemen her anakartta her iki tür içinde bir konektör bulunuyor. Şimdi ses kablosunun diğer ucunu alıyorum ve siyah ses konektörüne bağlıyorum. Artık sürücümüz kullanıma hazır. BIOS ekranına girip ikincil I D E kanalındaki master sürücünün etkinliğini kontrol ettikten sonra sürücümüzü kullanmaya başlayabiliriz.